Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hardcore Minecraft 100 güne hoş geldiniz. 100 gün dayanmaya çalışacağım. 100 gün sonunda bitecek. Yeniden bir hardcore videosu gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Zorluğu hardcore yapıyorum. Ve şuradan hileleri açıyorum. Zaten bir işe yaramayacak. Hatta bak açamıyorum, gördünüz mü? Şimdi geliyorum. Buradan şeyleri tıklayacağım. Gelişimi herhalde, bakayım. TNT yeniden doğma, patlar filan filan. Normal TNT ateş tarif kilidini açma, oynanan gün sayısını göster. Hadi o zaman başlayalım. Arkada video açıyor.
Ne oldu? Bir şey yok ki arkamda. Beni kandırma. Vallahi kandırma. Işıklar kırmızı oldu, ne oluyor? Bak bak bak, sona yaklaştık. Ama bizim sonumuz herhalde.
Abi seni takip ettiğim
O kapının ardında
Hadi. Vur vur.
Kaç kaç, geri dön. Geri dön. Geri dön.
Oyun neden bu kadar kasıyor?
Hadi. Çok az kaldı. Kaçtım. Kaçtım. Hadi. Hadi. Hadi gel.
La yeter. 15 saatte açtım bir dünyayı.
Oğlum tamam bak işte burası çıkış, yukarı çıkıyoruz.
Oh shit.
He tamam sonunda. Bodrum'dan çıkıyoruz.
Oh be. Gidelim de video.
Hiç risk almayacağım.
İniyoruz. Ya.
Abi bu senin düştüğün yer değil mi lan?
Durdur ya da şöyle.
Günahlarının bedelini ödeyeceksin.
Yok yok.
Tamam tamam, burası çıkış, gel çık.
Panda. Sümüklü panda mı? Sümüksüz. Bazı pandalar sümüklü oluyor. Ha. Oh.
Hayır bırakamam lan. Vurma ya.
Kızgın panda.
İsmail, benim yapmam gereken bir şeytan var. Ama o
Vuruyor mu? Vuruyor! Hayvan gibi vuruyor. 4 kalp götürülür mü be?
Bak aşağıdan sesler geliyor, duyuyor musun?
Geliyor mu? 4 kalp vurdu adamın.
Hayır. Lan nereye geldin? Lan Backrooms'a dön. Nereye? Vallahi Backrooms'a geldim.
Backroom'uza gel.
Hadi ben geri gitmek istiyorum.
Lan yeşilden değil.
Nom nom nom. Canımız geri doluyor mu? Dolmuyorsa bok yeriz. Aa, doluyor.
Aşağıda biri var, sesi geliyor. Kanka beni sürmek istemiştim. Beni sürerdim. Hayatım. Sarı burada. Ben çıkıyorum. Ya bu küvette oturup ağlamak istiyorum ya. Ya bu ne, bu ne?
Maviş maviş. Maviş koyacağım adını. Artık bir o. Sandığımdan da kolay oldu.
Ölmedin mi sen?
50 kere ölünce affetti beni galiba kanka. Vallahi çıktım. Mert'i boş ver.
Gel bakalım. Maviş. Maviş.
Dükkanın Çoktan dışı kaldım.
Maviş. Artık sırtıma oturabilir misin Maviş? Neyse ben gidiyorum Maviş.
Yerden devam. Nasıl bir Minecraft oyunu çıkmadı? Ağaç nasıl oynandığını öğrendim. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu arada gerçekten
Aha. Maviş 2x buldum.
insanları abonelikten çıkartıyor. Ve izleyenlerin
O ne, o ne, ne? Ver ver ver.
abone olursanız videolar çok daha hızlı gelir.
Lan.
Bu sefer bambaşka bir yerden çıktım karaya.
Maviş 2.
Hayatta kalmayı öğretip bir yandan da düşünün.
Maviş 2. Maviş 2.
Öncelikle
Bu. He tamam, bu maviş 2. Ne oluyor lan?
kalırsanız o kadar fazla yeni eşya Örneğin ben şimdi hayatta kaldığım için
Maviş 2. Suyun içine girdiğinde maviş 2.
bir şey çıkar mı? Ne var senin içinde?
Yani. Maviş 2.
Yarayacak bir şey.
Aa, bu da geldi. Yeah.
Bir şey taşıyamıyorum diye artık bu şekilde
Çok güzel. İki tane kuşum var. Bana bulaşmayın. Vallahi gagalar. Fakir kebabı.
kadarıyla bu kasaları oyunumuzun üstüne alabiliyor olmamız lazım. Deneyelim.
Oh.
Alamadım. Sandığımız nerede?
Ya abi yapma. Tamam, kasaları omuzumuza alamıyoruz ama gene de artık kasamızın içine bırakıp kasamızı her şeyimizi tutup taşıyabiliriz.
Aa, koyun. Koyun.
En azından içine eşya koyabileceğimiz ana karaya doğru bir işte ada yani.
Dur bir dakika. İki tane koyun var. Sizi çiftleştirebiliyor mu?
Onları da birazdan açmaya başladım, göstereceğim.
Ama buğday lazım bize.
Özellikle artık bütün özellikle aa çok iyi.
<sighs>
Kasları
Maviş 2 ve maviş. Gelin bakalım o zaman.
ben
Halat yapıp şey yapabilirdim ama yapmayacağım. Oyunda kese vardı, dur. Oyunda kese vardı, kese. Ama nasıl yapılıyor bilmiyorum. Çiçek
elinden şöyle taş
Neyse.
Ben şu an
Bambu var. Zaten biz buradan geldik.
ana karaya böyle
Ben bir tekne yapacağım ya. Buradan gitmek istiyorum. Bura bana uygun bir yer değil.
en başında muhtemelen bir
Neyse. Neyse.
ya
Bu. Tekne.
fazla yeni şey yapmak. Mesela işte Hindistan cevizini alıp
Gel gidelim Maviş.
tabii yapıldı eski yöntemi.
Bin bakalım şuna. Maviş 2. Bin. Maviş 2. Maviş 2 seni tokatlaya tokatlaya mı çıkarayım? <laughs> Şimdi ikisi de gitti, yeter. Kafayı yiyeceğim yemin ederim. Sen git lan. Ben Maviş 2 ile giderim. Sen git. Nasıl nasıl nasıl? Bıçaklarım seni. Al sana bıçağımın tadına bak. Ah, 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 ah. Çok iyi. Neyse biz gidelim. Maviş geliyor mu? Gel hadi Maviş gel. Kıyamadım sana. O zaman gidelim.
Demek yani gece gelen
Hadi gidiyoruz. İkisi de umurumda gibi. Başka maviş yakalamayacağım.
Çünkü iki tane var zaten. Takamam. Her yer. Aha! Oha! Çok nadir bir şey buldum. Arkadaşlar bu prim bunlar çok nadir. Dur ama bir yerde tuzak var mı bakmam lazım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Çok aha. Dur. Buradaki şalterler niye yerde? Anam! Aa! Anam. Ver. Oh. Altı. Zümrüt. Biraz yemek. Biraz da bambu.
Arkadaşlar sandım ayağımıza geldi. Aa, bıçak var.
Hemen. Oha.
Aa, uçtum valla. Oğlum uçmak harika bir şey lan. Hiç beklemiyordum var ya. Ne çıktı? Aha, güzel. Bu gece ziyafet var. Bu bana saldıran bundan bitmedi.
Durun bir siz.
Kamp kuralım. Ateş yakmak için malzemelerimizi toplayalım. Sonra da gece gelecekler zaten benim üstüme. Evet, burada öldürüp yiyeceğiz.
Duyuyor musunuz?
Ama hayatta
Durun.
yalnızlık kötü.
Çok değişik bir şey yapacağım.
Artık yalnız değiliz. İki bıçağımız var.
Önce kendimize altın zırh yapalım.
Kontrollü. Yılan, şef bıçağı. Diğeriyle de kendi istediğimizi yaparız.
Kazma.
Buranın her yerini kıracağım. Piston sesini
Sanırım en fazla
duyduğumu eminim. Tam da tahmin ettiğim gibi. Tam da tahmin ettiğim gibi.
olmaz. Şurada
Yok etmenin aleti var.
giderken bir
Lan. Alınmıyor.
ben şunu alayım, yanımda gezdireyim.
Neyse.
Şişe dediğin
Değişik bir şey oldu.
suya atmıştım.
Dın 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 dın.
Balık yiyelim lan. Balık balık. Hemen çubuk verin, çubuk verin.
Oh.
Vallahi geldi. Çekiyor. Biz de bizim evde balık yiyor.
Her yeri sömürdüm.
Geliyorum. Yem ses.
Kaç. Aa! Hayır. Hayır.
Görmüştür arkadaşlar. Nerede bunlar ya?
Çık. Çık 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 çık. Kaç kalbimizin olduğunu gördünüz. Maviş bir, maviş iki orada ama. Neyse neyse neyse, çok riskli. Neyse arkadaşlar, bir hardcore videomuzla daha sonuna geldik. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Vallahi bu oyunu oynamıyormuşum ha.